Nur'un Kahramanları serimizde Hasan Ergünal ağabeyin hayatına kısaca bakacağız. 1924 yılında doğmuş İslamköylü saatçi Hasan ağabey. Üstad Hazretleri çok defa görüşmüş. İslamköylü Hafız Ali ağabeyden Kur'an ve yazı dersleri almış. Saatçi lakabı bir gün hocası Hafız Ali Efendi, Hafız Ali ağabeyin masasında çalışmayan bir saati görüyor ve o saati evine götürüp çarklarını yerlerine tespitleyerek birer birer söküyor ve çarkları temizleyip saati toparlıyor ve kuruyor ve saatte çalışmaya başlıyor. Ve böylece hocasının masasına koyduğunda onun takdir ve dualarına mazhar oluyor ve böylece hiç usta yanında çalışmadan mahir bir sanatçı olmuş. Enteresan. Evet. Üstad Hazretleri'ni ilk defa 1945'te Emirdağ'da ziyaret ettiğini anlatıyor. Risale-i Nur'u 7-8 sene evvelden yazmaya başlamıştım diyor. Yani daha önceden yazmaya başlıyor. Üstad bizim köye ziyarete geldikten sonra artık tekrar tekrar ziyaretine gittim. İşte bir gün şunu da götüreyim, bunu da götüreyim, duasını alsın diye çabalıyordum. Üstad da vardığımda ben hiçbir şey söylemeden dedi ki kardeşim benim talebelerim kader-i ezeli'de tayin edilmişler. Onlar bana geliyor, ben hiç kimseyi çağırmıyorum. Üstad kalbimi okumuştu. Nasıl ki Üstad Hazretleri Van'dan çıkarırken kader ilahi beni sevk ediyor diyor. Öyle de 8. Şua'da Gavs-ı Azam tarafından isimleri sayılan 7-8 kişi de kader-i ezeliden sevk edilmiş. Onun için biz çok bahtiyarız, nasip olmuş. Zannetmeyin ki herkes kendi yazmış bu risaleleri diyerekten bir manayı ifade etmiş. Yine bir gün ziyarete gittiğinde Üstad Hazretleri sormuş, yazıyor musun? Ben de efendim ancak namazımı kılabiliyorum dedim. Sonra okuyor musun dedi. Yine ben efendim ancak namazımı kılabiliyorum dedim. Bize her gün işinize giderken 200 sayfa okuyacaksınız diye Üstad Hazretleri demiş. Peki efendim dedim. Bir gün yine Vahşi Şaban ağabeyle beraber köyde, İslamköy'de kalmışlar. Ben Asa-yı Musa'yı yazıyordum. Ceylan kardeş geldi, Üstad geldi dedi. Ben de gidip elini öptüm. Efendim Asa-yı Musa'yı bitirdim. Formaları hazırlamıştım, getireyim mi diye dedim. Getir dedi. 1954'te Üstad İslam Köyü'ne tebrik için gelmiş. Üstad Hazretleri 1954'te şimdi Isparta'da müzede bulunan o arabayla İslam Köyü'ne gelmiş. Isparta'ya gidenler bilirler, o eski bir araba var. Garajda Üstad'ın arabası diye bilinir. Hizmete alınmış bir araba. Ben niye geldim biliyor musunuz? Ben sizi tebrike geldim demiş Üstad Hazretleri. Sizin yazdığınız bu eserlerin dünyaya duyurulmasına ve neşrine sebep olduğunuz için sizi tebrik etmeye geldim dedi ve ondan sonra gitmiş. Ben bir müddet sonra Üstad'ı tekrar ziyarete gittim. Hasan abi tekrar ziyarete gitmiş. Şöyle dedi. Kim var sizin İslam köyünde bu risaleleri yazan? Sen hepsine selam söyleyeceksin. Sizin bu yazdığınız eserlerin dünyaya duyurulmasına, neşrine sebep olduğunuzdan dolayı üstadınız sizi tebrik ediyor diyeceksin demiş. Ömer Özcan ağabeyin hatıralarından okuyoruz. Yazmış olduğu kitaptan.
İslam köyünde 18 kalem, kule önünde 40, Sav'da 1000 kalem yazıyor nurları. Hasan abi anlatıyor. O zaman İslamköy'de yazan 18 kalem vardı. Sav köyünde 1000 kalemle yazılırdı. 35-40 kalem de kule önünde vardı. Çobanisa köyü, Eğirdir, Barla, Atabey buralarda hep yazıldı. Küçük Ali abi kule önüdür. O da 40 sene evinden çıkmadan eser yazmış. Subhanallah. Küçük Ali abi, bunun kabrini ziyaret etmiştik ya. 17 defa külliyatı yazıp bitirmiş. Hüsrev Efendi 40 sene evinden çıkmadan yazmış. 1977'de vefat etmiş. Bunların yazdıkları bir kısmı kendi ellerinde kaldı, bir kısmı Türkiye'nin her tarafında dağıldı. Nasip onlar yazdı. Sonra matbaalara geçti. Şimdi de Amerika'ya, Avustralya'ya kadar yayıldı. Yani üstadın söylemiş olduğu hakikat ortaya çıkmış. Hafız Ali abi ile üstadın, yani saf evvel talebelerinden şehit olan Hafız Ali abi'den ders aldığı için Hasan Ergünal abi onunla ilgili bir hatıra ifade etmiş. Onu da okuyalım. Şöyle bir soru sorulmuş. Yani ahirette Risale-i Nur talebelerinin bayraktarı olan Hafız Ali abi nasıl bir insan diye sormuş Ömer Özcan abi Hasan abiye. O da şöyle cevaplarmış. Kendisi imamdı ve hafızdı. Gayet güzel Kur'an-ı Kerim okurdu. Çiftçilik de yapıyordu. Onun evi köyün öbür tarafındaydı. Risale-i Nur'a intisaptan sonra devamlı yazar. Akşam namazından yatsıya kadar dualarını okurdu. Yatsıyı talebelerle kılar, fazla oyalanmadan yatardı. Şafaktan evvel kalkar, cevşeni okur, sonra talebeleri gelirdi. 10-15 çocuk okutuyordu günde. 4 tane hafız çıkartmış. O zamanki zor şartlara 4 tane hafız. Yani şimdiki gibi böyle imkanlar yok yani. Şimdi bu kadar imkan çıkıyor bak, hafız çıkaramıyorlar yeri geliyor. Düşünün o tarassudat, baskı, zulüm olan zamanda gizli gizli Kur'an okunuyor. Ahırlarda Kur'an okunan bir zamanda 4 tane hafız çıkartmış. Namazdan sonraki tesbihatını hep bir ağızdan sesli yapar. Kur'an okuduktan sonra da dağılırdık diyor. Bir kısmımız da yazıyor, yazdırıyordu. İşte o yazanlardan birisi de bendim diyor. Yine Hafız Ali abiyle ilgili bir hatıra. Sene 1942. Ben külliyatın büyüklerini yazmıştım. Bir de küçüklerini yazmaya başladım. 29. sözü yazdım. Hocamın yani Hafız Ali abinin yanına gittim. Yanına oturttu beni. Baktı dedi, kardeşim ben bugün kabristanı ziyarete gittim. Gördüm ki çoluk çocuk meşgalesiyle rızık toplamak, kazanmak dolayısıyla keselerine, torbalarına ahiret azığı olarak bir şey doldurmamışlar. Öyle ve vaveyla ediyorlardı ki ben o acıyı gördüm, dağlara kaçsam unutmayacağım demiş Hafız Ali abi. Ağlıyor bu vaziyette. Yani kabir ehlinin vaziyetini görmüş, yani keşif sahibi bir zat. Zaten Risale-i Nur içerisinde de Hafız Ali abinin bu yönüne dair ifadeler mevcut. Hasan Ergünal ağabey de 4 Ekim 2012 tarihinde İslam köyünde vefat etmiş. Cenab-ı Hak gani gani rahmet eylesin, şefaatine mazhar eylesin. Hizmet imanı ve Kur'an'a vermiş olduğu destek, ondan sonra hizmetin karşılığı, mükafatını rahmetine yakışır şekilde ihsan eylesin. Ruhu için El Fatiha.